Teyze bugün ben e, köpeğe bakana gidecek. Bay bay.
Evet, bugün Ecem kuaförde. Bakalım saçlarını kestireceğiz. Nasıl geçecek? Hadi bakalım ablası, başlayabiliriz.
Gel biraz geri gelelim.
Hı?
Anne, anne artık.
Tamam mı?
Tamam anne.
Heh, hadi bakalım. Nasıl model istiyorsunuz hanımefendi?
Ee, ben senin gibi anne, senin gibi.
Benim gibi. <laughs> Tamam, küt model istiyor ablası. <laughs>
Tamamdır. Kit modelin en güzel şeklini keselim o zaman biz.
Heh, hadi bakalım.
Senin ismin ne bakalım?
Ben.
Efendim? Duyamadım.
Söyle annem adını.
Anne.
Heh.
Sen şöyle.
Sen söyle, sen sana sordu abla.
<laughs> Evet, ben sana sordum.
Evet, Ecem bugün kuaförde. Adı Ecem.
Ecem. Aa süper.
<laughs>
Çok güzel bir ismin var Ecem.
Evet.
Ecem'in kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, Junior Ecem.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın. <laughs>
<laughs>
Şimdi Ecem'i ben aşağı indireyim. Sen ayakta olacaksın. Ben oturacağım. <laughs>
Tamam, hadi bakalım. Hı. Hı.
Tam olarak boyutu şöyle iyi mi? Tam buraya değsin mesela.
Evet evet, tam çok da şey olmaz. O uçu inceleri gitsin yeterli.
Tamam. Sen böyle dön.
Hı?
Ecem'cim evet.
Hı.
Güzel Ecem.
Evet.
Bugünün en güzel müşterisi ilan ediyorum seni.
Evet.
Sen aynaya bak.
Sakıncanız yoksa, sakıncası yoksa nerede olduğumuzu da söyleyebilirsiniz.
Tabii söyleyebilirsiniz.
Yo, siz söyleyin.
Ha, ben mi söyleyeyim?
<laughs>
<laughs> BüşraAladağmakeupstudiokuaför.
Evet.
Herkesi bekleriz. <laughs> Reklamımızı da yaptık.
Evet.
<laughs>
Aynen aynen. <laughs> Heh.
Evet.
JrEcem bizim de kanalımızın adı.
Ya biz de takip edelim.
Evet.
Ecem'imizi.
Anne güzel.
Gel bakalım.
Heh. Heh. Düzelteyim annem, tamam. Heh.
Anne.
Ama şimdi sen buraya aynaya sabit bakman lazım. Evet.
Evet Ecem. Heh, öyle dur anneciğim. Hı.
Saçlarımız güzel olsun, yamuk olmasın diye.
Tamam.
Başımızı sabit tutalım.
Hı. Hı.
Evet, bu şekilde öne eğebilirsin Ecem'ciğim.
Heh. Heh. Öne, heh.
Evet.
Yere bak anneciğim. Hı. Aferin benim kızıma.
Çok hareket edip başımızı çevirmeyelim Ecem. Saçların yamuk olmasın. Evet, böyle sabit.
Evet.
Anne çok.
Elini tutayım annem, tutayım. Hı? Heh, öne bak, benim elime bak annem.
Böyle döndür başını.
Tamam mı?
Başını da eğ.
Heh, tamam. Hı.
Anne buradan.
Öne eğmesi lazım.
Dur. Aynaya bakmak istiyor da o yüzden.
Birazcık. Ha. Şimdilik öne eğ, sonra aynaya en son sürpriz yapalım sana, tamam mı?
<laughs> Şimdi öne eğ. Evet, tamam mı? Hadi bakalım öne eğ kafanı şimdi.
Sürpriz yapalım sana.
Heh, öne eğ. Heh, öyle dursun, eğik dursun.
Evet, kestikten sonra en son gör, sürpriz olsun.
Heh, evet, ben videonu çekiyorum ya zaten anneciğim.
Anne.
Heh.
Oturdan.
Heh.
Oturdan.
Tamam, oturun. Birazdan oturacağım, tamam mı?
Evet, şu an boyumuz yetmiyor oturduğun zaman.
Hı hı.
O yüzden şimdi ayakta durman lazım.
Evet. Hı. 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 Aferin benim kızıma. Dön, dön, dön. <laughs>
Evet, şimdi bu tarafa dönelim.
Heh. Anneannesi sen mememizi alıver. Dur parmağıma girer. Heh. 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 Heh.
Öne eğelim.
Böyle dur. Heh. Kafanı eğ. Heh.
Evet, aferin sana.
Aferin benim kızıma.
Çok akıllı.
Aferin. Oh. Ecem kuaförde. Hı. Aferin. Ecem akşam babaya sürpriz olacak, tamam mı? <laughs> Ay çok güzel oldun annem. Ay dur dur dur. <laughs>
<laughs> Ecem şu an saçlarını çok merak ediyor.
Evet çok merak ediyor.
Ecem'e de sürpriz olacak.
Dur. Heh.
Anne güzel.
Heh. Heh.
Buraya burada.
Tamam birazdan saçlarını vu vu yaparken, tamam mı?
Tamam, birazdan. Ben sana, evet ben seni oturtacağım. Gel sen, çok az kaldı.
Hadi gel. Hadi bakalım.
Yoruldun mu yoksa? Evet, biraz evet böyle öne eğelim.
Hı.
Saçların güzel olması için şu an ayakta durman gerekiyor.
Evet. Heh. Ay.
Öne eğelim. Evet, birazcık daha öne eğelim.
Ha.
Akşam babama mavisi küçük olacak anne.
Evet, Maviş'e de sürpriz olacak. Bizim bir de kuşumuz var ya, Maviş.
Ya ismi Maviş mi onun da?
Evet.
Çok güzel.
Mavişe de sürpriz olacak.
Anne bir tane.
Öne doğru eğilim ama aman.
Heh, hadi bakalım.
Elimizde makasla da tutsana şunu.
Hı.
Birden hareket ediyor.
Tamam. Hı. Ecem, ablanın da bir bebeği var biliyor musun? Adı da Derin'miş.
Evet.
Derin Lina. Ecem'in de arkadaşı var. Benim kuzenimin kızı. Onun adı da Derin.
Ya.
Evet.
Ecem benim kızımın yanında kocaman bir abla oluyor.
Evet, abla oldu artık. Abla oldu da kuaförde saçlarını kestiriyor benim kızım ya. Aferin. Aferin ona.
Şimdi böyle dönelim.
Tamam.
Evet, bu tarafa. Anne sen de bu tarafa gel istersen, kameraya bak.
Tamam. Hemen. Hemen bakıyorum.
Evet, kameraya bakalım.
Geliyorum. Bana bak anneciğim.
Kameraya poz ver Ecemciğim.
Aferin sana.
Ya saçlarına bakıyor şu an Ecem. Elveda diyor saçlarına. Kameraya bak tekrar.
Bana bak.
Evet, kameraya bakalım Ecemciğim.
Bana bak anneciğim, bana bak. Daha güçlü uzayacak saçları Ecem'in. He?
Yoksa üzüldün mü Ecem? Niye yere bakıyorsun?
Yok yok, üzülmez. Bana bak. <laughs>
Ay gülüyormuş. Ya aferin Ecem.
Oh.
Ne kadar akıllı ya.
Aferin Ecem'e.
Ecem çok akıllı ya.
Evet, dur saçlarını düzeltelim, yüz gözüne yani. <laughs> Tamam, bitti. Oh.
<laughs>
He. Oh. İşte bu kadar.
Yani ufak tefek yamukluklar olabilir. O da çok düz tutamadığımız için kafayı.
Olsun olsun, sorun değil. Hadi bakalım şimdi otursun.
Evet, hadi.
Vu vu yapacağız şimdi.
Evet.
Oh.
Gel bakalım.
Çok güzel oldun.
Şuraya alalım seni. Şimdi ben oturtur ya da kendin otur.
Heh, otursun, çıksın.
Kendisi yapabilir.
Yapabiliyor, yapabiliyor.
Evet.
Ha? Hadi bakalım.
Aferin Ecem'e. Oturdu.
Arkadaşlar, Ecem'in saçları çok güzel oldu. Hı?
Evet, şimdi kurutalım.
Tamam, çok sıcak değil değil mi? Heh.
Uzaktan
Tamam. Bire aldım. Hı. Heh, tamam.
Öyle bir çok soğuk olmuyor mu?
Ha?
Öyle soğuk olmuyor mu?
İyi, yok yok iyi öyle. Heh. Heh. Tamam Ecem. <laughs> Tamam, kurutsun. Dön.
Sen bu işini buraya yasla istersen.
<laughs> Yasla, kafanı yasla. Heh, yasla, yasla, yasla.
Buraya yasla, yüzüne gel.
<laughs> İyi. <laughs> Ecem. Tamam. Burası kaldı. Heh.
Ama oturmak istiyordum.
Tamam. Yavaş. <laughs> Tamam.
Sana vereyim mi?
Evet, Ecem'in saçları tamamlandı. Bak bakalım anneciğim. Ay, Ecem çok güzel yakıştı sana. Şuraya aynaya gel. Gel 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 gel. Aynaya gel. Bak bak Ecem. Çok güzel yakıştı anneciğim. Teşekkür et ablaya. Heh. Gördün mü? Heh. Ecem'in yeni saçları çok güzel oldu. Hadi bakalım bir sonraki videomda görüşmek üzere de. Demeyeceğim mi? Bir bak, bana bak. Hadi bakalım Ecem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de. Ha, bir gez bakalım. Heh, kuaförü gezecekmiş şimdi Ecem. Heh. Hı. Beğendin mi anneciğim yeni saç modelini?
Evet.
İyi güle güle, iyi günlerde kullan. Aynı annenin saçı gibi oldu değil mi?
Uyanmadım.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sen de söyle. Ecem videoyu bitirmek istemiyor. Hadi gidiyoruz. Bir söylesen bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hı. Bir kameraya bakıp söyle.
Bye.